Herkese merhaba. Yeni bir videodan hepinize merhabalar arkadaşlar. Biz bugün Beril, babası ve ben üçümüz A V M'ye gidiyoruz. Biraz dolaşacağız. Bir iki bir şey alacağız. Sonra da Beril'i oyun alanına götüreceğiz. Orada bir şeylere bindireceğiz. Değil mi Beril?
Evet.
Evet. Hadi gidelim.
Evet diledim.
Gidelim mi?
Evet.
Hadi bay bay. Orada görüşürüz. Evet, şöyle bir açılışı yapalım. Biz şimdi A V M'ye geldik.
Merhaba Beril.
Merhaba Beril.
Tap tap tap.
Beril. Bak seni çekiyorum.
Gençler Biko nerede?
Şurada da indirim olabilir ha.
Ha, belki sağ. Burada da var indirim de Watsons'ta yüz altmışı görünce bir dedim acaba nasıl bir şey? Burada ne vardı kapanmış lan?
Bir şey açılıyor.
Para bu işte bir şey değil mi sanki?
O çok incik cincik işi ya. Belli ayakkabı bakacağız.
Gel önce ayakkabı alacağız gel. Beril. Buradaki küçük daha büyük var ya oraya gideceğiz gel. Gel götüreceğim ben seni gel.
Yukarıda var ya. Bir sürü araba var orada. Oraya gideceğiz.
Önce bir ayakkabı alalım sana.
Önce belli ayakkabı alacağız.
Güzel ayakkabı alalım.
Sonra oyun alanına gideceğiz.
Ha?
Şimdi biz Biggo'ya geldik. Şöyle çekeyim ayakkabıları.
Beril bir dakika gelir misin lütfen? Bir gel yanımda dur gideceğiz gel. Beril. Böyle yaparsan oyun oynamayız ama. Lütfen. Annenin yanına geç ayakkabı bakacağız sonra gidip oyun oynayacağız.
Çok tatlı. Oo, çok güzel bu.
Ha bak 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 şu. Dediğim alacağım buydu, numarası yoktu işte.
Hmm, güzel bence. Su da geçirmez. yirmi beş, yirmi dört.
Pardon, onun yirmi dördü var mı? Yok. Şu rengi bile olsa bunu da alacaktım, bu da yoktu. İki rengin.
Beril sana ayakkabı alacağız. Hangisini alalım? Beril bu güzel mi?
Belli kalsa hiçbiri güzel değil.
<laughs> Ay etiketini çıkardım.
E şu yeşil niye beğenmedi ya? Bunu niye beğenmedi? Ben çok beğendim bunu ya. Beri gel bakayım bir babacığım.
Bu ama şey ıslanmaz mı böyle yağmurda falan?
Şundan su geçiriyor mu yağmurda?
Üstü değil mi? Çok şey olur.
Baba baba baba.
Bunun rengi çok güzel. Kalıbına mı bakıyorsun?
Hı hı. Rahat mı?
yirmi üç mü o?
yirmi üç. Rahat mı babacığım?
Evet ya.
Sanki küçük oldu.
Yok ya.
Ne yapı?
Rahat mı, sevdin mi?
Geldim. Hadi gidelim.
Rengi güzel mi?
Gidelim.
Tamam gideceğiz, dur.
Beni sevdin mi ayakkabını?
Sevdim.
Ay babacığım.
Bata bip bip.
Bip bip gel.
Bip bip.
Bip bip. Şimdi Beril'i oyun alanına getirdik.
Dönüyor böyle.
Nasıl dönüyor?
Şey dönüyor böyle.
O nasıl bir şey? Hangisine bineceğiz? Hangisine bineceğiz? Da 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 dam. Da da da.
Başla. Hadi hadi hadi. Hadi basket at hadi.
<laughs> Ay şey arası.
Başla.
Hoşça kalın.
Görüşürüz Beril Hanım.
Bay bay. Kornaya basmayı unutmayın. Bip bip Beril geliyor. Beril geliyor, çekilin.
Geri dön.
Mutlu musunuz Berkay Bey?
Mükemmelim. Aşırı mutluyum.
Kızınızı oyun alanına getirdiniz.
Çok mutluyum.
Evet, bugün bizimle bir pazar günü. Beril'i eğlendirmeye getirdik. Biz de çok eğleniyoruz. <laughs>
Ben de atlı karıncaya bineceğim galiba.
Ben de, evet, ben de şu uçağa bineceğim.
Gözüm onu kestirdi.
Yani bu en güzeli ama. Ay, geleneksel poz. Dur, resmini çekeyim mi Beril orada?
Hadi sarıl ona, anne resmini çeksin.
Güzel mi? Beril, arabanın çok güzel.
Beril.
Ya Beril'in portakal suyu nerede ya? Of ya.
Bak bak bak.
Dönüyor.
Bak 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 bak.
Beril ne içiyorsun?
Beril nefes al. Beril nefes al.
Çok tatlı.
Ne
Berkay Bayrak soğuk kahve içiyor.
Soğuk kahve adamdır.
<laughs> Bence Türk kahve olarak en güzeli Türk kahvesi.
Çok güzel.
Gerisi yalan. <laughs> Şimdi geldik, oturuyoruz, bir şeyler içiyoruz, dinleniyoruz. İçebilir miyim ben de?
Hmm.
Sen de portakal suyunu iç Beril'i.
Bitireceğim, benim bu.
Annenin o da.
Hı?
Hmm. İlk ilk bu çok güzel.
Ben ilacı ediyorum.
İlacı mı içiyorsun? Başka bir şey olsa içmezsin.
Evet.
Hı?
<laughs> Ne?
Ben takımı. Ben ama verdim.
dört altı mama mı verdin?
Çocuk açı.
Kaç milyon aldın ayakkabılarını?
Sen
Her şey elli dokuz hoppa.
Gel.
Sür bakayım, sürebiliyor musun? Bas ön, önüne ayaklarını, şuralara bas. Şuralara ayaklarını koy, bas şimdi. Heh. Bas. Ben Evet, şampuan. Senin şampuanın var mı?
Evet. Evet var.
Ben yine her zamanki gibi leke çıkarıcısı aldım. Bu çok güzel.
Hı?
Bakalım burada neler varmış.
Burada bir de bayo.
Evet.
Bir de bir de bayo.
Banyo, evet. Senin küvetlerinden değil mi? Ne yiyorsun Beril?
Hmm.
Tabii ki bu.
Evet, çok güzel.
Hmm, çok güzel, evet.
Şimdi size böyle aldıklarımızı göstereyim. Vicco'ya gitmiştik zaten. Beril'e ayakkabı aldık. Ee, bu eski ayakkabısı <laughs> yırtıldığı için böyle mevsimlik, hani tam kış gelmeden giyebileceği o yeşil ayakkabıları aldık.
Stand-up'ı buradan mı alıyor babacığım?
Ee, bir yanına ikincisi yüzde otuz indirim vardı. Böyle ev pufları aldık. Çok güzel. Çok tatlı değil mi? Bunları aldık. İkinci yüz diş macunu aldık bir de şeyden. Ebebe'ye gittik.
Çok güzel babacığım.
Oradan tabii ki de benim favorim leke çıkarıcım.
Giymek ister misin? Denemek ister misin?
Bu çok çok iyi. Bütün lekeleri çıkarıyor.
Gel.
Bu da şey olanı, sprey olanı. İkisini aynı anda kullanıyorum.
Bu sinayı, bu çiçeği.
Bu meyve pürelerinden aldık ebebekten. Şöyle bunlar da ebebek.
Diş fırçası için diş macunu.
Bir de bu krakerden aldık.
This one. Aa,
Diş fırçası.
Bu da diş macunu.
O da diş macunu.
bak çiçeği.
Çilekliymiş.
Bak çiçeği.
Ya da giden böyle bir iki bir şey aldım.
Evet, senin aşkım.
Bu benim.
Ha, bir de İV'e girdik.
Gel bir ayağını getir bakayım. Bu.
Oradan da şampuan falan eksikti.
İlk bu.
Onu aldık. Ben bunu aldım. Bu bayağı yumuşak yapıyor saçları. Yumuşacık yapıyor. Kokusu da da bir kokusu var.
Sana bir şey diyeyim mi? Kışın var ya efsane rahat olur bu.
Kullanmıştım daha önce.
<coughs>
Evet. Çok güzel. Rengini çok beğendim ben. Çok tatlı.
Bak bana bayo, bıdı bıdı, bu bu.
Evet, bir de Beril'e şampuan aldık. Bir de böyle kasa arkası ikili ivden diş fırçası almıştık.
Bak bana, bak bana, bu bana,
Bu kadar aldıklarımız. Yani ihtiyacımız olan şeyleri aldık. Onun için gitmiştik zaten. Bir de Beril'i böyle oyun alanında oynatalım, eğlensin dedik.
bana kokuyor.
Evet, senin aşkım o.
Böyle bir e, A V M günü geçirdik.
Oh,
En kokuyor.
Bir şeyler içtik.
çok güzel kokuyor.
Sonra işte alışverişimizi yaptık.
Ama çamurdan kokuyor.
Ebebek falan derken eksiklerimiz vardı, onları aldık.
Ne öyle artık.
Şimdi eve geldik. Ee, bu da böyle bir videoydu. Şimdi kapatır mıyım, devam ettirir miyim bilmiyorum. Belki kapatırım.
Bak kokuyor. Bak kokuyor.
Ee,
Bak kokuyor.
çok güzel kokuyor, evet.
Bak kokuyor. Bak kokuyor.
Oh, çok güzel kokuyor.
Bak kokuyor. Güzel kokuyor.
Evet. Bu da ebebekten aldığımız o baloncuk için solüsyon, bubble.
Babamın. Bu da babanın. Bu da babanın. Bu da.
Adı buymuş.
Bu da babanın.
Evet, şimdi videoyu kapatırım muhtemelen. Ee, biz böyle bir gün geçirdik. Ee, bizimle bir A V M günü. Umarım siz de beğenerek izlersiniz. Ee, beğenirseniz videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Beril bir sürü çıktı. Bir sürü yakalayın. Beril'le eğlencemize devam.